Bir şeyin doğruluğu üzerinde neyse doğrusunu söylemeye çalıştım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, şimdi hani bu soru önergesini evet verdim. Soru önergesini sanki benim cümlelerimmiş gibi e, Mutlu Bey aktarmaya çalıştı ama orada bunun devlet memuriyetine geçişin bir yolu olarak kullanıldığına ilişkin tespit bana değil Sayıştay'a aittir. Sayıştay tarafından tarihi de yazılarak, atamada yazılarak, sadece isim kısmı silinerek ki ben metni alırken de Sayıştay diye <clears throat> paragraf içerisinde, tırnak içerisinde aldım. Sayıştay'ın tespitiyle arkadaşlar belediyemizde Özel Kalem Müdürlüğü atamasının iki bin yirmi dört yılından sonraki atamanın memuriyete geçişe ilişkin bir işlem olduğu Sayıştay raporunun tespitler arasında yer almıştır. Bu tespitler, bu tespitler doğrultusunda ben burada Sayıştay raporunu değil, tespitler doğrultusunda burada başka bir işlem yapılıp yapılmadığını sordum arkadaşlar. Buna ilişkin soru önergesidir. Daha önce de soru önergelerimiz vardır. Belediye meclisi üyesinin bir soru önergesiyle bilgi alması, hani burada, burada hayır başka atamalarla ilgili bunu söyledim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu tartışma yeni bir tartışma değil. Bu tartışma, bunun yanlışlığı, isimler üzerinden çalışmalara ilişkin bunu ilk defa tartışmıyoruz. Bu arkadaşımızın, şimdi isim vermeyeceğiz, siz de söylemediniz, işe gelmediğine ilişkin Sayın Başkan'ın burada kabulleri oldu. Ben de bunu buradan sordum. Bu bir yanlıştır. Şimdi bu yanlışın üstüne başka yerlerde ben hani araştırmadığım için bilmiyorum. Sizin söylediklerinize bakarım. Yanlışı kim yapıyorsa bu yanlışın üzerine gidilsin. Bununla ilgili bizim hiçbir tereddütümüz yok. Ama şundan vazgeçin Sayın Başkan. Burayla ilgili konuşurken bir, hemen yandan başlıyorsunuz Sincan. Baktınız olmadı Konya. Nereye gittiniz? İlçenin ismini de bilmiyorum biraz önce. Bunların isimlerini, isimlerinizi verdiniz. Ben buraya çıkıp, şu kürsüye çıkıp burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka bir belediyesiyle ilgili bir açıklamayı yapmadım. Buna ilişkin bir değerlendirme içerisinde bulunmadım. Çünkü bizim temel amacımız Etimesgut'la ilgili bu yol haritasını belirlemek ve çalışmalarımızı yapmak. Bu çerçevede ben soru sorma hakkımı kullandım. Anladığım kadarıyla sormuş olduğum soru rahatsızlık vermiş. Ben bu rahatsızlığı vermeye devam edeceğim. Çünkü buna ilişkin olarak kıymetli arkadaşlar, buna ilişkin olarak soruya cevap verilmedi efendim. Sorunun resmi cevabı gelecek, ben göreceğim onu. Evet, sorunun resmi cevabını göreceğiz. Orada değerlendiririz. Bakın arkadaşlar, Varsa bir yanlış arkadaşlar, ya ben bunu, bunu anlamıyorum.
Efendim kürsüye müdahale etmeyelim mi? Konuşsun. Lütfen.
Şöyle yani başkanın sorusu duyulmamıştır. Mikrofondan ben ileteyim, cevabını da vereyim. Geçmiş döneme ilişkin bunlara ne diyorsunuz diye. Bakın ben ben tamam hayır buna ilişkin bir tespitim varsa soru önergesi sizler de verebilirsiniz. Zaten belediye başkanımız hani buraya gelmedi ama dışarıdaki konuşmamızda bunu ima etmişti arkadaşlar da geçmiş döneme ilişkin verecekler. Verin efendim. Biz hiçbir şeyin, hiçbir şeyin, hiçbir şeyin yanlışın, yanlışın peşinde durmayız. Bakın biz kişilerin kimlikleriyle başka işlerle uğraşmıyoruz. Burada gelen çalışan herkesin başımızın üstünde yeri var. Bunu her defasında söyledim. Mutlu Bey çıkıp o gün işte akrabalar, kuzenler tartışmasında da aynı şeyi söyledim. Bizim isimlerle ilgili bir tartışmamız yok. Ama bu ismin işe gelmediğini ben dedim ki ya biz görmüyoruz kendisini, orada başka biri oturuyor. Hadi burada bir devlet memuru kadrosundadır. Belediyede başka bir görev yapıyordur. Onu da anlayacağım. Bu arkadaş hiç uğramadı arkadaşlar buraya. Yapmayın. Bunu savunmak için Konya'ya gitmeyin. Bunu savunmak için Sincan'a gitmeyin. Bunu savunmak için işte baş iskeleye gitmeyin. Yanlışsa gelin hep beraber bunu düzeltelim. Varsa geçmişte yanlış, ben burada birçok kez başkanla konuştuk. Dedi ki sizin de imzanız. Dedim evet ben o imzanın arkasındayım. Varsa bir mesuliyet taşımaya hazırım. Bu mesuliyeti taşıyarak bu işi devam ettirelim. Buradaki yanlış yanlıştır. Başka yerlerde varlığı yokluğunu bilmiyorum. Onu da inceler konuşuruz. O yanlışlar üzerinden burayı örtmenin siyaseten bir anlamı yoktur. Biz biz burayı biz burayı konuşmaya devam edeceğiz. Siz dışarılara çıksanız da biz doğru bildiğimiz yoldan gitmeye devam edeceğiz. Ben herkese